Ay! Aman oğlum sen miydin? Ay, ay. Ay bu çocuğa çok gülüyorum ayol. <laughs> İşi gücü maymunluk. <laughs>
O kadar paraya bu maymunluk feda olsun, feda.
Ay, ay, kız delirdin mi gece gece? Ödümü kopardın.
Dikkatli olun annes.
Tövbe tövbe, estağfurullah.
Etrafta bir sürü fırsatçı var. Hepsi iki yüzlü, hepsi sinsi efendimiz. Hepsi paranın peşinde. Kimseye güvenme anneannes. Hiç kimseye. Bizi hiç sevmiyorlar efendimiz. Kıymetlimiz. Doğruları söyledim ama hepsi koca bir yalan aslında.
Ulan iyice hayvanlaştı bunlar ya. Para hayali ne hale getirdi zavallıları. Dur bakalım bu işin sonu nereye varacak. Bugün çıkıp biraz alışveriş yapsak diyorum. Ufak tefek ihtiyaçlarım var. Size de bir şeyler alırım artık hediye olaraktan. Miau. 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 Ha, tam hayvan oldular işte şimdi. Hadi hayırlısı. Ee, herkes hazır madem gidelim. Yavaş oğlum yavaş.